Evet, Beats Audio Abarth logomuzla birlikte etkinleştirdik. İlk kurulumda kablosuz CarPlay'de böyle bir ekran geliyor. Connecting dedi şu an. Hemen otomatik şekilde bağlandı. Herhangi bir kablo bağlantımız yok. CarPlay aktif şekilde kablosuz olarak çalışıyor. Gördüğünüz üzere buradan navigasyon, ayarlar, menü tümü çıkıyor. Nasıl abi?
Gayet güzel. Avantajlı oldu.
Kablosuz olarak kullanmak nasıl bir his?
Şu anda muhteşem oldu.
Değil mi? Kablodan da kurtulduk.
Aynen. Tertemiz oldu.
Bir müzik falan açalım abi de buradan.
Açalım. Normal buradan açalım.
Oynatalım.
Apple müziği var.
Ses kalitesine de bakalım.
Buradan aç. Oradan açılıyor gerçekten.
Açıldı aynen.
Old enough in life, there's room for all sorts of things to happen.
Buradan direkt müzikleri açıp oynatabiliyoruz.
Yeah, you're totally right.
Ekran dokunmatik devam ediyor.
There's always room for new experiences in life. And speaking of
Sorunsuz şekilde. Yine bilindik bir müzik açmıyoruz ki telife girmesin. Ayarları buradan yapabiliyoruz. Yine aynı şekilde kabloyla aynı şekilde buradan kullanabiliyoruz. Koyu açık temayı seçebiliyoruz. Navigasyonda istediğimiz yere yol tarifi alabiliyoruz. Normal CarPlay'i, Android Auto'yu kullanmaya devam ediyoruz.
Miran koltuk minder dikimevi için yola çıkılıyor.
Abi hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
3807 Sokak üzerinde doğuya doğru hareket
İyi günlerde kullanın.
Eline sağlık.